Bu oyuncaklarla oynamaktan sıkıldım. Zaten Mira ile Sevcan da doğum günümde gelmedi. Ben Mira ile oynamak istiyorum.
Üf, Ali Mert, biliyorsun onlar anneannelerinin yanına gittiler. E, kısa zamanda da döneceklerdir. Tamam, üzme kendini sen.
O zaman bana başka oyuncak ver.
İstersen gel odana beraber bakalım. Hah, kapı çalıyor, bekle bakalım sen burada, geliyorum hemen. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bak, aa, çok iyi.
Nasılsınız?
Az önce de Ali Mert sizden bahsediyordu. Mira'yı ne kadar özlediğinden bahsediyordu.
Hoş geldiniz.
Bak, biz doğum gününe gelemedik ama sana hediye aldık. Al bakalım.
Ne aldınız?
Hadi açıp bakalım. Gel böyle.
Kamyon.
Harika bir kamyon hem de. Bu ne kadar güzel de bir kamyon. Ee, anladığım kadarıyla da aynı zamanda da bir kepçe.
Evet, onun parçaları sökülüp takılabiliyor.
Vay, çok güzelmiş.
Bak, bunu da takabilirsin.
Farklı vidalar için farklı uçları var.
Hadi yapalım.
Tamam. Önce sökelim. Hmm, bu uç olur mu acaba? Hı. Böyle olmadı.
Ucunu değiştirelim.
Ha.
Şunu da çıkartabiliriz.
Hı hı. Çıktı bile.
Ben de yapacağım. Çıktı mı?
Evet, çıktı. Kamyonun bütün parçalarını söktünüz. Hadi şimdi toplayın bakalım.
<laughs> Biz de o sırada Sevcan senle beraber kahve içelim ve çok teşekkür ederim. Bu harika bir oyuncak. <laughs>
Rica ederim.
Size iyi eğlenceler çocuklar. Hoşçakalın.
Hadi bakalım Ali Mert. Önce hangisinden başlayalım?